Bir yandan taksi plakaları meselesi, bir yandan adalardaki elektrikli araçlar meselesi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu yine hedef tahtasına oturttular, eleştirmeye devam ediyorlar. Habertürk yazarı Nagehan Alçı ise bu konuyla ilgili bir yazı yazdı. Ekrem İmamoğlu adalarda çok doğru bir iş yaptı. Yıllardır faytoncuların lobisine, tehditlerine boyun eğilerek sürdürülen fayton sistemini risk alarak kaldırdı açıklamasında bulundu. Nagehan Alçı ayrıca yazısına şu şekilde devam ediyor. İstanbul'da yeni taksi plakalarına ihtiyaç olduğunu, dünya metropollerindeki taksi sayılarını örnek vererek anlattı. İmamoğlu'nun adalarda atlara yapılan zulmü bitirdiği gibi bu konuda da çözüm getireceğini, ancak bunun için belediyenin taksi plakası kiralamak yerine ihaleye çıkması gerektiğini savundu. Nagehan Alçı'nın bizleri şaşırtan yazısı şu şekilde devam ediyor. Hep birlikte o bölümleri okuyalım. İstanbul'da şoförlerin adeta parya haline getirdiği bu sistemi değiştirmemiz şart. Fakat bunun yolu belediyenin taksi işletmecisi olması olamaz. İmamoğlu adalarda çok doğru bir iş yaptı. Yıllardır faytoncuların lobisine, tehditlerine boyun eğilerek sürdürülen fayton sistemini risk alarak kaldırdı. Şimdi de aynısını plaka lobisinin dayatmasına karşı piyasayı serbest bırakarak yaparsa sorun kendiliğinden çözülür. Yeni taksilerin piyasaya sürülmesi için yeni standartlar getirsin ve bunu denetleyen olsun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi taksicilik yapmak yerine taksi sayısının artmasını teşvik etsin diyor. Bu şekilde bir yazı yazmış Nagehan Alçı. Hem İmamoğlu'nu desteklemiş hem de bir çözüm önerisi sunmuş. Demek ki bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir derler ama Nagehan Alçı son zamanlarda yazdığı yazılarda bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Kimsenin yazmaya cesaret edemediği yazıları yazıyor. Bu şekilde yazmasını ümit ediyoruz. Çünkü yazıda yanlış bir şey yok. Adalarda görüyorsunuz. Önce dediler atlara zulmediliyor. Daha sonra atları güzel bir şekilde İmamoğlu toplattı, sahiplendirdi. Elektrikli araçları piyasaya soktu. Bu sefer de atlar geri gelsin, nostaljikti, şuydu buydu diye propaganda yapmaya başladılar. Bu sistem kaldırılırken, atlar sahiplendirilirken sesinizi niye çıkartmadınız da bu elektrikli araçların tam da devreye sokulacağı, tanıtımının yapılacağı gün ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz, tepki gösteriyorsunuz. İşte aman ne olsun İmamoğlu'na engel çıkaralım, muhalefet olalım, başka bir şey değil.